birinci. Tamam şu son dostlar. Bugün sizlere beraber. Gerisimiz <laughs> oynayırız. Bir şey diyeyim mi? Bu benim kanalım Bakın ilk bir şey diyeyim Bu benim kanalım değil mi? Tamam sen bakmayın kapıları bakıram. Ben onu anladım da benim <laughs> kanalıma niye giriş ediyorsun? Senin <laughs> en çok da baksın. Benim kanalıma niye giriş ediyorsun? <laughs> ah! neyse. Dostlar bugün sizlerle beraber girişimci oyunu, girişimci oyununu bilmeyenler için diyelim. Kameraya bakın diye O Otel burada otelimiz var ve otelde o ay bu adamın koluna baksana. Mesela otelde bayağı bayağı ki adamlar gelse buna yok diyecek. Bir de var normal böyle gülümseyen adam azat gelse H'ye basacaklar. Sef adam eğer içeri olsa hem de üstte olsa yazacak. Eğer üstteki sayı düşmese biz adam alanda o hayalet gibiydi. Ve burada kapılar da var. Hayaleti de ölçüleceğidir Sef adam alsa. Buna bakmaya. Alo. Alo. Ala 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 şalatma. Bu adam alır mı? Alır. Al alır Aldım, Aldım ay. İnekler almırıq. ha. Ne? İnekler almır Bu oyunun amacı bakın. Kafam çıldıram. Burada baya bir günler var ve her gün. Yani. <laughs> Hem salam. Yok sal salam salam. Sal sal Hangi kardeşler ne oldu. Ay eğledim. O adam birden böyle e, pencereye zat yapıştı. <laughs> ve burada kapılar bakın. Bakın burada yaşıl O tarafta da yaşıl ve en uçta da yaşıl He. Hata durumu mevcut. Adam geldi önce Aldım. Sen mi aldın? Aldım aldım. Bakın ver. Ama ben dedim üç ya, bu yaşlı şeyler kapı eğer bunlar kırmızıya dönse kapı açılacaktı ve bu renkler çok aşırı çok kırmızı. Yok yok. Bir daha bakabilirsin. <laughs> Allah ne almayın mı? Alma. Alma. Adam gözle <laughs> gördüm. Ee, mesela burada, kaflar, mesela bu. kaplar. sen kaplar. burada da jeneratör var dostlar. Bu eğer gücü en aşağı düşse ışıklar sönür ve daha korkunca olur yani. Alır mı cevabını? Evet. Alır mı? Düştü, bağ, düştü Doğru da düştü. Düştü tamam sıkıntı. E, e, hali, <laughs> ve eğer e, hayalim zat bir gelse birimizi tutacak diye. Birimizde sandığa bir da gideceğiz. Aslında ikimiz de gideceğiz Ve sen al, al, al. Em, al, al. Bir şey yok da ki zaten çaksan. Allah Düştü tamam. Ben tez habre gizden. Ben habre sen habre gizden. Ben çöldeki ne ha? Yo ben çöldeki ne e, gizlenim ki çünkü adam el kabağından kesti dostlarımızı gösterdi bunu da. Aynı adam geldi aldım iki vatandaş da aldım. Kameralara bakın görün Biz hayal kırıklığı. Oh, Kameralara bakmalar. Oy. Oy. Ekrana bir şey geldi. Ya neçe neçe vakti oynamadım diye yadından çıktı ekran bir şey çıkması. Oo, oh, korktum. Onda bir bir şey işaret Değil değil, hem şey olur. Ne kamera gitse olur. Ee, adam, ben, bak da da de ben de <laughs> Ben de kaçtım. <laughs> ben de kaçtım. Bayağı adam vampir akışıyordu. Aldım ama bire düştü. Yani unuttum. Adamlara bak lan. Bak. polis var. Polisler Al. alın. Polisler alın mı? Al. Ha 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 diye gülüm. Aldım. Kıçına keşke. Bakın burada yeni e, teze yer açıldı. Burada da kapı var. Daha çok zorlaştı şimdi. Hocam ben kapılara bakıyorum. Mən burda da səni qapasınlar. Burdan girən kimi burdan gətiririk. Burdan bir də qaç. Qal səbəb. Ə, pisi gəldi. Aldım. Düştü. Amma sayısı daha çox artdı. Baxsam 8-7 10-a yüksəldi. Amma bir də bir şey deyir. Qapaçı aç, qapaçı, qapaçı. Qapaçı no, aç. Bax qapaçı. düzgün korktum. Oh tamam girmedi. Şuş, şuş. Ve eğer e, dostlar e, bunlar eğer kırmızı yansa çok bak kırmızı kalsa hayalet kapının kabağına keçir bir, biraz vaxt sonra. <laughs> Ama bir <laughs> defa çok çok kalsa da hayalet kapıdan çıkar. E, salam kardeş kolsuz siz olmaz. Yok. Ay kolum. Eee gazi olabilir belki. Harada bu Bak ekran bir şey gelecek mi bir daha bakalım. <laughs> bak, gelmedi.

Bizim polis adamı mı? Üç gecemiz var. İkinci tamam gece de Tamam diyelim. gece üç. Ben en çok üç gün kalmışım. Ben en çok üç gün kalmışım. Ben de. Ay, üç gün ara, şey, üç. Ay, üç günde oyun mu bitir? Çünkü buraya üç yazır. Biz üçte iki. Ha, üç, oyun bitir. Açıktı kapı. bence almayak. Almadım ben bunu. Çok karaydı. Gözü almadım. Yeşil ne, yes. ne yes. bakmayın. Yeşil Bence riske girmeye yani böyle bir, bir tane kara olsa bile almayalım çünkü riske girmeye. Yani ya, e, mesela gözü böyle pisti ama ağzı birazcık güzel rıza olsa onu da... Gözde. E, Ooo yansı ters dedi. Gözde al gözde. Al ters de. Al. Al Hele ayrıntıları bile atlamayalım. Bakın dostlar bu yerden hayalet de çıkabilir. Buradan basılıp duruyor. Ben kapat kaf kafası. Ee, sen kaf Burada adamlar böyle dostlar. dostlar. Burada adamlar böyle mum. Ee, sen Bu, Çek, çölde, bu. mu diye. Vay hmm. Kapa ba Ne zaman ters yoktu. adam yakıştı. Nənə qapçıyam, sən olursan. Kürşən şeysəndə. Qapçı. Sən mənə qolları göstər. Bax, mən qapçı, qap, mən futbolda qapçıyam, burada da qapçıyam. Hə, espiriyi anladınmı? Mən bir qapçıyam. Hə, almadınmı espiriyi? Şey, qapçı, əgcəyə hətdi qapçı, bir də oyunda, yəni burda qapqollar var ya, yemə atıram deyə qap. Az olmadı, az olmadı, az olmadı, atamadı, atalmadı. Aç adam hadi. Ay kime doya? Ay kime umurum ya? Hem de, de, de bir sen ne oldu? Ben, ben sandığa bastım, sandığa girmedi. Sonradan sandığa girdi yanına gelen kimin? Gitti. Ben bayağıdan düştü, bakmıyorum ama Bakmıyorum. Alın mı? Vampiri okuyor. <laughs> Çakıyla. Ayak kum. Abi ne sen korktun iş? Bak buradaki ine adam var ya. Ee. Oo, korktum. Adamla birbirlerine çakıl birisin koy yukarı kalktı ya bir ama hayaleti dönüşüyor. Şimdi kadar altı ne aldım? Tamam polis artık daha alabilir ka. Polis kapı açıldı. Üç o üçüncü güne... Kafa. Tam geldiğin yerde ya da kapı açıldı? O bakla bakma. Bakla. Ay yo, dişlənə görməli idi bu adamı. Almadı. Vampir amma psüidə. Yo, gedib nə tap, pencərəyə baxın bir dənə. Sən bu bir daha qız gələcəydi ya da başqa birisi də gələ bilər. Camı hopbundu zombi kimi. Baxın bir dənə. Alaxmı? Alaxmı? Dişlə. Ay al. qafa, qaçım. Baxım dostlar, sən adamlara bax, çünki sən Youtuber məsəl həmçi adamlara falan baxırsan. Həm normaldirsə gəlir. İndi baxın bu deyirəm. 2 adam qaldı. Bir yəni baxım icra. Nurlu mə, üzü üzü nurlumi? Qapaç. Hey, gəldin. Of. Ərad nə imx olmuşdur? Hər şey zəlidir. Avam gəldə gəldə Hem Gaziye falan bak Yok yok hiç bir. ne Bir daha adam. Bir. Son bir. Son bir. Son bir. Sonra üçüncü güne geçireyim. Son gün. Son. Çok. çok kısa vakti geçtik hemen Aa, ah. Göze göze. Göze, göze. çok dikkatli olmalıyız. Kapa sen kapıya bak. Oo, kap Gözler, bak al al. Baş, qaldı. Baş, Başına görmədin. Təzə qapı da gəldi, əla. Keçdik, sıxıntı yoxdur adamlar. Hə, dayan indi nə tə kişiyəm. Sən baxsanmısan, sən qapılar baxsan. Videonu çəkəndən sonra baxarsan, neçənci dəyərsə. Yəni 10 dəqiqə o dişə, dişə, dişə. Ay 15 adam almalıq. Vay qapı. Sən qapıya baxmayın. Ay qapı. Qapı çıxdı, keç qapıya. Qapı hardadır? Hə, ha, burda. Ay, çox qorxuşca. Ay, çox qorxmuşam. Ay burası bayaq qorxundular. Nə çəkirsən? Çıxsan evdə video çəkirsən, artıq çəküşdəmarsan. Yox, mən sən baxıram. Mən qorxuram ki, qorxuram deyə demirəm. Sadəcə gözəl Ay ikidə bildi qapaçıldır. Baksana. Bir dəqiqə qapını bağladığınız kimi o bir açılır. Yəni 3-cü gün 3-cü gün buna görə ki, baş, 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 yana, açıldı. Açıldı, bu başlasın. Bax, bir də açıldıma? Qapaçıldı. Mən açıldı. Ən e, yerdə ay, ay Hem de aynı yerden 30 defa zat kapı açılır. Abi iki de açıldı mı? Ben abi yerlerde gözüm çok açılandı madde açılmadı, açılmadı. Ben iki tarafa da bakıram. Açıldı diye yaşıma. Ben Adam geldi, geldi. adamı aldım. Al kapı açıldı. Arda kırmızı ee, yerde mi? Yani solda bak. Çıktığımız kimi solumuzda. Tamam Nur sen at ki çok sanat. Çıktığımız kimi ben. ben çarptım. Bu ne zaman? Ne zaman bağlıyor? Ağlıyorum. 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 geldi. Geldi. Ay, ekran sallandı. Kaç? Girdim. Kaç ya? Kaç? Kaç, kaç bizden? Lazım değil. Yok. Sadece ekran sallandı. Ö, aynı üst kapı. senin ben bağlanan yerine tutuyorum. O bir açıldı. Kapattım kapkın var diye davul sağlamışlar işte. Açtı.Abi bağladım Ay inşallah korkunç yedi kapı açılmaz. O bu şeyde. Bu bir Al en üstü kaç. Biz Çok ya ne oldu? Anladın. Tamam. İçeride değil. İçeride değil. <laughs> ne oldu? <laughs> <laughs> öldüm. Kaç gizden, gizden, gizden delir, gizden içeride de. Ne içeride? Kaç gizden öldüm lan. İçeride de. Aa, iki kapıdan çıktı. Hadi evet, içeride Aya ölmüyüm sen e, Yalan danışırsan. Allah hakkını Allah hakkını sen. onda onu da sıçtık. Adam Uğur, gördüm, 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 gördüm gördüm gördüm, gördüm gördüm. Ee, şimdi biz nane yemedik mi? Yedik. Ama evet, ben çıkıp dolaşacağım. Gelirse işte gelsin. Senden korkan sen kim olsun? Ben ortaya gidiyorum. <laughs> şimdi hiç de gerek yoktu. Hocam geçen bir... Aaa! dostlar bugün video bu kadar iyi. Dayan korku... Dayan sen danış video. Başlangıcını sen bitirdin. Akıncısında sen... Aa, yok ak... Videonun başına sen başladın. Sonunda da sen bitireceksin. Sağ dostlar bugün... Bugünlük video bu kadar idi. Her tarafı tutuyor Yok hayır öyle yok. Tam da sağ olun dostlar bugün sizlerle beraber girişimci oynadık ama öldük. Üçüncü gün de öldük. Ama neyse de yani ölmen önemli değil. Sağ olun varın dostlar. Rekor beğeni gelsin video. Rekor beğeni. Rekor beğeni gelse ee, çalışmadan oynayacak. Ba Rekor beğeni, 3 beğeni diye ben de. Gece modunu oynayacak. Kabus burdaki buradaki. Girişi bile korkunç bana ben. Arda sen. Ben geldim. Ben arada ayrılmamışım. Daha yeni de Da Daha tezden girmek. Cürişi bile korkunç Night mod. Nightmare mod. Kabus modu. Kabiliyet verin. Kazanmak geri git. Ba. bu yürü və kürşü ilə qorxuş baxın dostlar baxın bu oyunu oynayacaq yəni bu yeri oynayacaq elə qorxunç yer baxın biz, boyuna, biz Aa, bu oyuna biz bu bir dəfə oynadıq biz bu şax xçı görünmür Həmzə şax görünmür bilməsən də hələ Həmzə yaddımdan çıxdı şətiməni unutdum bu modda var hə? həm qapılar daha çox olmalıdı başa düşmədim həm harita yoxdur həm də kamera yoxdur ha kamera yoxdur Həm də. Parta görsən milyon. Aşıq heç görünmür. Bu heç də görünmür. Heç də. Bir, de, bir de var, heç də var. Özə bir də var. Qapılan harda bağlanıb açıldığını görə bilmirsən. Gəzmərsən, müstəqər yer tikmərsən. Hə, hər yerdə gəzmərsən. Həm də. Həm də ən rahat də, də də, də hə, də 4 dəfərdə 4 3 İkinci nəfər gəzmalt, üçüncü nəfər adamlara baxladı. Həm də həmişə mən bonusu qoymuram. Oyunun özünü bu oyunun özü bonusu da qoyubdur. Məsələn biz adamları e, almayanda yarım saat orada gözlər ha. Hə? Yəni getmirlər heç ara. Hə. hə. Burda birik e, adı nə idi? Hayəlləki döyüşü bizi qovalayırlar. Uf. 4cü dostlar. Bu necə? Ayşaz get. Eee, alə. Tomoya oynayacaq. Baxın, 3 like deyirəm. Baxın, 3 like deyirəm ha. Rekor bəyəni üçün deyirəm. O qədər qorxunc idi, baxın. Yoxsa mən deyərdim, bu videoya e, bir baxış gəlsə çəkərəm. Baxın, mən hər videomda nə vaxt bir baxış gəlsə bu cür videolar çəkə bilərəm ən fazla. Amma bir də var. Çıxan Baxın 3 beğeni deyim. 3 beğeni. Dayan Hamza 3 beğeni ve 3 bakışın üstü gelmeli. Gelmese çekmeyecek. Yani 3 beğeni gelsin. Bu bu çekil. Sağ olun dostlar. Sağ olun dostlar.